Merhaba arkadaşlar. Sizlere kendi yaptığım oyunu sizlere tanıtacağım. Hazırsanız göstereyim size şimdi. İlk flash belleğimizi takıyoruz. Taktık. Şimdi girelim. Şimdi arkadaşlar şu an giriyor. Şimdi ekranı büyüteyim. Şimdi yaptığım oyunu size gösteriyorum. Açıyorum. Baş, ilk şuradan büyütelim ekranımızı. Başlattım. Arkadaşlar benim en sevdiğim bunlar parlıyor ya. Ben bunları çok seviyorum. Arkadaşlar isterseniz şöyle olmadı. Arkadaşlar gezegenimiz etrafındaki yıldızları renkli hale çevirdim. Hazırsanız diğer bir oyunumuza geçelim. İlk şunu durdurayım. Sonra dosyaya giriyoruz. Bilgisayarıma yükle. Bakayım. Size yalan oyunu göstermek için. Arkadaşlar ilk şunu bir sıfırlayayım. Bu zaten sıfırmış. Şunu alayım. Şurayı büyüteyim ekranımızı. Başlatıyorum. Hoppala. Arkadaşlar bu oyunda böyleydi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.